Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dr Games kanalı bugün State of Survival oyunuyla sizinleyiz. Evet arkadaşlar, bugün State of Survival oyunuyla sizinleyiz. Şöyle State of Survival Zombie serisi bu. Yani ben oyunu sıfırdan başlatmadım. Neden? Çünkü yani bu kısma, buraya kadar gelmeniz aylar sürecek. Ve direkt buradan size göstermek istedim. Buna göre oyuna devam edin. Buna göre planlarınızı dökün. Plan yapın. Şimdi direkt buradan gideyim. Şimdi Z harfi görüyoruz. Burası boş demek. Araştırma kısmı. Şu araştırma kısmından gelişmesi var. Baştan işte alet iyileştirmesi ne yapıyor? Bina inşaat hızını arttırıyor. Burada bir sürü bir sürü başka şeyler var. Zaten oyun ilerledikçe göreceksiniz. Ben de size göstereceğim. Şimdi direkt burada kendisi otomatik olarak size öneriyor. Atlı savunması, eğitim rutinleri. Ben eğitimi daha çok önemsiyorum. Basıyoruz. Buradan metal istedi. Hemen metala basayım. Evet. Şimdi oyunda neler var? Yiyecek var, odun var, metal var ve benzin var. Siz bunlarla kendinizi geliştiriyorsunuz. Binalarınızı yükseltiyorsunuz. Veya buradan savaşçı eğitimi veriyorsunuz. Buradan da zaten benzin, ocak, metal oradan üretiliyor. Odun deposu ve çiftlik. Buradan da yiyecek geliyor. Şimdi oyuna hoş geldin ödülü her gün size veriyor. Aşağı kısmından başlayalım. Görevler var. Size her gün bir görev veriyor. Ve her görevi geçirdiğinizde puanınız 40 oluyor. 40 olduğunda bu ödülleri alıyorsunuz. 80'de şu ödülleri ve en son 325 puan kazandığınızda şu ödülleri size veriyor. Arkadaşlar, her giriş yaptığınızda 10 puan süre yardımı, burada bir birliğe katıldığınızda birlikte siz yardım ediyorsunuz. Diğer arkadaşlarınızın binasını yükseltmesinde yardım ediyorsunuz ve buradan da size puan veriyor bina yükseltmeyi. Şimdi ben ilk ödülümü kazandım.
Görevlerde ikinci kısmında bir sürü görev var. Oyunun başında zaten burası daha fazla. Ben oyunun bunları geçirdiğim için artık burada çok az bir şeyler var. Ama oyunun başında bunlar çok fazla. Araştırma görevi var. İşte burada da zaten diyor, bunu yaptığınızda ödül veriyorum. Bunları yaptığınızda ödül kazanıyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca geçelim garaja. Garajda zaten oyunun başında siz şu kardeşlerimizle başlıyorsunuz oyuna. Gri renkte. Sonra seviye yükseldiğinde binanın melekler oluyor. Avcı erleri oluyor. Şu abimiz gördüğünüz gibi yeşil, yeşil renkte. Sonra mavi renkte, mor, sarı. Sarı renge gelmeniz için şurada toprak yanan yere gördüğünüz gibi burada yıldızlı binalarınız olduğu zaman sarı savaşçılarınız oluyor. Şimdi ben hemen bunları eğiteceğim. 3 binanız var savaşçı için. Garaj, kışla. Burada da aynı şekilde griden başlıyor. Yeşil, mavi, mor, sarı. Üçüncü poligon oluyor. Burada da aynı şekilde gri, mavi, yeşil, gri, yeşil, mavi, mor ve sarı. Hemen ben eğitime başlayayım. Bunlara eğitim verdiğinizde size ödül veriyor. Piyade eğitim, 30 tane eğitim, 10 tane avcı, 30 tane avcı ve ödülümü veriyor. Bu oyunda bir sürü ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kahraman kısmı var. Burayı ben sonra başka size anlatacağım. Birlik gördüğünüz gibi birliği de başka anlatacağım. Şimdiki tanıtımımız genel bir tanıtım. Dükkan var. Buradan bir sürü şeyler alabiliyorsunuz. Her gün ücretsiz, burada size ücretsiz ödüller veriyor. Ama kapsülle buradan diğer oyunlarda elmas, altın vesaire. Burada da kapsül var arkadaşlar. Kapsülle alışverişinizi yapıyorsunuz. Dükkan da bu şekilde. Sırt çantası var arkadaşlar. Ödülleriniz, her şeyiniz buraya geliyor. İşte ne kadar kapsülünüz var buradan görüyorsunuz. Kullanabilirsiniz. Yiyecekler, hızlandırmalar vesaire vesaire. Her şey burada arkadaşlar. Burası sırt çantası. Şu kenarda tümü yazmış. Sandıklar, kaynaklar, hızlandırmalar, savaş malzemeleri, diğer vesaire vesaire. Üçüncüsü mail olarak oyunda gelişmeler her ne varsa burada oluyor. Atıyorum size savaş geldiğinde birisi bizi gözetlemiş, burada yazıyor. Veya ben Ana bina, ana şehir mücadelesi oluyor. Bu orada katılmıştım oraya. Gördüğünüz gibi 1 milyon takım varmış bizim arkadaşlarım. Ben de oraya katılmıştım yardımcı olarak. Şurada 1 milyon bizim takımda, 1 milyon karşı takım ama işte orada yedik. Onları kesinlikle size anlatacağım. Hızlı bir şekilde mailden devam ediyor. Birlikte işte bir birliğe katıldığınızda oradaki işte olayları size anlatıyor. Sistem böyle sürekli size ödüller veriyor. Etkinlikler olduğunda vesaire güncellemeler oluyor. Onları kadar yaptığınızda raporda da sizin yaptığınız işler, atıyorum ben bir enfekte gidip öldürdüm ve onun ödülünü vermek için buraya getirir. Favorilerde siz favori ettiğiniz zaman favorilere gidiyor. Hemen yan tarafta VIP kısmına gidelim. Şu VIP kısmı, VIP kısmında VIP olduğunuzda işte takım formasyonu artı 1 oluyor. Anında inşaat süresi 7 dakika oluyor. Temel kaynak üretimi %26 artıyor. Depolama koruması 600K oluyor, artıyor. İnşaat hızı %10 artıyor arkadaşlar. Bu VIP'ye kesinlikle özen gösterin arkadaşlar. Şuradan da yine kapsülle arttırabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu birlik kısmını bir sonraki videolarda size anlatacağım. Bu video sadece tanıtım bir videosu olduğu için genel bir tanıtım yapıyorum. Şimdi benim buradan gösteriyor bir inşaatçım boşta duruyor ve hemen diyor bunu yükselt, bunu da yükseltiyorum. Diğer inşaatçıyı almak için kilidini açmak olur. Kilidini açmak 47 lira. Bu süresiz kilidini açıyor. 47 lira veriyorsunuz. Artık iki inşaatçınız oluyor. Ama 502 günlük için 500 kapsül verdiğinizde de olur. Ben genelde bunu zaten gördüğünüz gibi hiç almadım. Bunu kullandım. Ama başlarda kilidini açarsanız belki çok daha hızlı ilerlersiniz. Tabii siz bilirsiniz. Yine şimdi binalara gidelim. Şu binalarda eğitim kampı, ordu özeti. Burada ordunuzu gösteriyor. Toplam takımım benim 713.000 yürüyüş slotları 5'ten 5. Yaralıları yazıyor. Burada takım formasyonlarını da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurası hastane zaten bilgiyi gösteriyor. Benim hastane kapasitem 66K artı 80K. Şimdi iyileştire basıyorsunuz. Buradan işte iyileştirebiliyorsunuz. Seçiyorsunuz. İyileştire basıyorsunuz. Şu yardıma bastığınızda birlikteki arkadaşlar size yardım ediyor ve daha hızlı ilerliyor bu süreç.
Şimdi depoya gelelim. Depoda da zaten yazıyor 120 milyon artı 300K. Burada da zaten siz başta depo sizin için çok önemli. Buna dikkat edin. Şu depolamayı sürekli arttırın. Ona özen gösterin depoyu arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Ticaret merkezi bilgisine bastığınızda burada zaten yazıyor bilgilerini. Pazar standı var. Pazar standından işte kapsül veya yiyecek, odunla bir sürü şey alabiliyorsunuz. Aldığınızda yenisi geliyor sürekli. Yenisi geliyor. Buradan çok önemli şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum şu kitaplar var. Destansı yetenek kitabı. İleride ne olduğunu anlatacağım. Burayı bazen unutuyorlar arkadaşlar. Ben de sürekli unutuyorum. Ama buradan indirimli çok güzel şeyler alabiliyorsunuz. Atıyorum şu an 1 saat iyileştirme hızlandırması 2000 kapsülde 1500 lira, 1500 pardon, 1500 kapsül inmiş. Şimdi bittiğinde şu yukarıda ücretsize basıyorsunuz. Sayfa yenileniyor. Bak 3.9 milyona 6 tane 5 dakikalık eğitim hızlandırması al diyor. Alıyorum ben de. Burası da böyle. VIP dükkanı var. Sizin VIP'de zaten başta şu kadar oluyor. Gitgide açılıyor, açılıyor, açılıyor. Şu an benimki şu gördüğünüz gibi şuraya kadar açılmış. Diğeri VIP 8 olduğumda açılıyor. 9 olduğumda, 10 olduğumda, 11 ve 12 olduğumda açılıyor. Şu VIP kısmı çok önemli arkadaşlar. Şu an ben VIP 7 olduğum için 1 saatlik hızlandırma alabiliyorum. 20 tane 1 saatlik 10.000 kapsül. Bayağı indirimli olmuş. 800 kapsülden 500 kapsül inmiş. Şurada da 5 dakika hızlandırma var. Ne kadardan? 67'den 40'a inmiş. 50 tane 2000 kapsül. Şu VIP kısmı çok önemli arkadaşlar. VIP'niz ne kadar yüksek olsa o kadar iyi, size işinize yarar. Şu kısma gelelim. Atölyeye gelelim. Atölyede şef ekipmanları var.
I got you covered.
Bunları ileride daha çok anlatacağım ama zaten üzerine bastığınızda avcı saldırısı, avcı savunma saldırısını atıyorum arttırıyor. Diğeri, bu da avcıymış. Piyade saldırısı ve piyade savunmasını arttırır. Diğer kısımda aynı şekilde piyade öldürücülüğünü, piyade yaşamını arttırıyor. Bunları detaylı bir şekilde bir sonraki videolarımda anlatacağım arkadaşlar. Kahraman merkezini tabii ki söylediğim gibi bir sonraki videoda anlatacağım. Sizin burada ana karargahınız var. Ana karargah sizin her şeyiniz arkadaşlar. Ana karargah yükseltmek için genelde şeyleri burada yazıyor. Şimdi benim karargahlar bir seviyeden sonra artık yıldıza dönüyor. 1 yıldız, 2, 3, 4, 5 yıldız. Şimdi bir yıldızdan ikinci yıldıza geçmek için ne gerekiyor?
Plazma çekirdeği. Şimdi siz zaten başladığınızda plazma çekirdeğiyle işiniz yok, alakanız yok. İlerledikçe, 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 seviyesi yükseldikçe plazma çekirdekleri toplayacaksınız ileride ve yıldızlı karargahlar yapmak için bu çekirdekleri kullanıyorsunuz. Şu an birinci karargah yıldızından ikinciye geçmek için 5 tane karargah yükseltmem gerek ve her 5 tanesinde şu kapsülle plazma çekirdek, pardon, plazma çekirdekler ihtiyacımız var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyunun sonlara doğru çok zor oluyor. Çok daha zaman ayırmanız gerekiyor. Çok zaman ayırmanıza istemiyorsanız, çok vakit ayıramıyorsanız oyun için bence bu oyunu oynamayın, devam etmeyin. Çünkü sonlara doğru benim gibi ben şu an çok zamanım olmuyor bu oyunu oynamak için ve sıkıldığım için oyundan, çünkü sürekli aynı şekilde devam ediyor. Sıkıldığım için çok az oyuna giriyorum ve plazma çekirdeğini toplayamıyorum. Plazma çekirdeği toplayamadığım için karargahımı çok geç yükseltebiliyorum. Şimdi karargahımı birinci yıldızdan ikinci yıldıza yükselttiğimde aynı şekilde bunları da poligon ve kışla ve garajda aynı şekilde birinci yıldızdan ikinci yıldıza arttırmam için 5 seviye var ve her seviyede benden bir sürü plazma çekirdeği istiyor. Bu plazma çekirdekleri parayla alabiliyorsunuz. Vahşi kısmından gidip oradan toplayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ödüller de olabilir. Ama dediğim gibi çok sürüyor arkadaşlar. Genel olarak tanıtımımız böyle. Şimdi vahşi kısma da gidip vahşi kısmı da size anlatacağım. Şu vahşi kısmı. Burada kaynaklar var. Atıyorum. Geliyoruz. 8. Topla diyorum. Gönderiyorum. Bana 680 bin yiyecek topluyor. Aynı şekilde boşlara bakalım. Şu ara kısmından da basabilirsiniz. Atıyorum. Ben odun seviye 8 istiyorum. 10 milyon odun burada var. Gönderip toplayabilirim. Metala basalım. Evet, 2 milyon metal burada var. Buradan kadar gidip toplayabilirim. Aynı şekilde şu istihbarat kısmı var. İstihbarattan kısmı gördüğünüz gibi plazma çekirdekleri ileride buradan kazanılıyor. Ben şu an kazanayım bunları oyuna girmişken. Vahşi'de şu Ulak isminde arkadaşlarımız var. Gidip şunlardan enfekteleri yok edip Şu enfekteleri yok ettiğimizde şuradaki ödülleri bize veriyor. Atıyorum bunun ödülünde kartlar da var. Kahraman kartları. Onları anlatacağım arkadaşlar. Plazma çekirdeği var. Gördüğünüz gibi. Şu enfekteleri ben enfektelerin süresi var. Şimdi o süreyi de göstereceğim. İstihbarat kısmında şu yukarıda gördüğünüz gibi ben basarak gösteriyorum. 4,5 saat sonra yenilenecek. Her gün 2 kere veya 3 kere yenileniyor. O yüzden her gün 3 veya 2 veya 3 kere oyuna girip sürekli bunları almanız gerek, toplamanız gerek şu plazma çekirdeklerini. Şu hayatta kalanları kurtar diyor. Şuradan da size okçu, atçılar ve piyade arkadaşlarımızı kazanabiliyorsunuz, elde edebiliyorsunuz. Git'e basıyorsunuz. Bunlar da yine her gün var. Bunları alıp sonra seviyelerini yükseltiyorsunuz. Onları da anlatacağım. Video çok uzun olmasın diye, sıkıcı olmasın diye hızlı anlatıyorum. Genel anlatıyorum ama sonraki videolarımızda detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi söylediğim gibi başta mail kısmından raporlarda ne yaptığımı gösteriyor. Şu an bunu aldım, toplaya basıyorum ama tek tek basmanıza gerek yok. Şu aşağı kısmında burada tümünü oku al diyor. Tümünü oku ala bastığınızda tümünü okuyup alıyor arkadaşlar. Vahşi kısmından geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi buna yardıma basayım. Evet arkadaşlar, bu kısmımızda böyle. Şimdi bir de elçilik ne? Elçilik birlikle ilgili olan kısım bilgisini yazıyor. Destekler burada oluyor zaten. Üzerine çıkıyor el kısmı. Yardımlar da var. Destek birliğinizdeki arkadaşlar size yardım gönderdiğinde burada gösteriyor. Benim destek kapasitem 864.000 savaşçı. Başka bugüne anlatmam gereken
I got you covered.
şeylerden çok öyle eğitim amaçlı olsun diye. Evet, şu yukarıda gördüğünüz gibi sürekli gidip geliyor. Bunu gidip gelmesi reklam <laughs> şey gibi. Ama buraya bastığınızda oyunun en önemli kısmı burası arkadaşlar. Şurada önerilen kısmı var. Takvim var. Takvimden olayları görüyorsunuz. Atıyorum pazartesi ne var, salıda ne var, çarşamba, perşembe, cuma. Yan kısmı da gösterdiğinizde bir sonraki haftayı gösteriyor. Şimdi öneriye geliyoruz. Burada mücadeleler var. Su deposu mücadelesi, sonra anlatacağım. Birlik savaşı, bu futbol gibi bir şey. İşte burada katılıyorsunuz bir sıraya.
Ve savaşlar oluyor. Size ödüller veriyor. O ödüllerle, şu altınlarla buradan bunları alabiliyorsunuz. O yüzden birlik çok önemli arkadaşlar. Hangi birliğe katıldığınızı iyi seçin. Tekrar bu kısma geliyoruz. Mücadelelerde birlik meydan okuması var. Bunu sonra anlatacağım çünkü bitmiş. Bir sonraki birlik meydan okumasında size anlatacağım. Ana şehir mücadelesi 5 gün sonra başlayacak. Bunu da bir videoda size anlatacağım. Şimdi doğal seçim başlangıcı var. Daha başlamamış. Başladığında videosunu çekip size göstereceğim. Klasik kısmında kuponlar var. Kartları, kahraman kartları buradan alıyorsunuz. Savaş gücü arttırma var. Şuraya bastığınızda büyüteceğim. En yüksek şef rozetini skorunu arttır diyor. Efsane kahraman parçacığı, destansı kahraman parçacığı. Şimdi en yüksek şef rozeti bende olduğu için ben yükselteceğim, ödülleri kazanacağım. Ama bir sonraki videolarımızda rozeti nasıl kazanılır anlatacağım size arkadaşlar.
I got you covered.
Şimdi ben rozeti kullandığım için ödülü burada alacağım, ödülleri. Dediğim gibi burayı her gün bakın. Burada bir sürü etkinlikler oluyor. Çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. Evet, şu kısmı da anlattığımıza göre bu videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda Mushroom Wars 2 videoları var. Basketbol arena videolar var. Çok güzel eğitimlerimiz var orada da. Daha fazla, daha detaylı anlatmışız onları. Bu oyunun ilk videosu olduğu için sadece yeni başlayanlar için bir ileri için bir görüş, bakış açılsın diye onlarda bu videoyu çektim. Dediğim gibi aylar sonra oynuyorsunuz, bu kısma geliyorsunuz ve burada çok daha fazla emek harcamanız gerek. Çok daha fazla emek gerekiyor. Neden diyorsanız, çünkü dediğim gibi şu karargahı yükseltmek için plazma çekirdeği gerekiyor. Plazma çekirdeği de vahşide toplanıyor. Vahşiden de böyle her gün 10 tane, 10 tane, 5'er tane böyle topluyorsunuz. Bunu bir ay sonra bir kere seviyesini yükseltiyorsunuz. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Şimdi yeni başladıysanız iyice düşünün. Gördüğünüz gibi ben bu seviyeye geldim. Bayağı zorlanıyorum. Ama tabii çok eğlenceli bir oyun olmasa da bayağı emek var bu oyun üzerinde. Sürekli etkinlikler oluyor. Sürekli yeni güncellemeler, sürekli yeni şeyler oluyor. Yenileniyor oyun. O yüzden bu oyunu silmememin bir nedeni şu emekler. Yani bu oyunu yapan şirket gerçekten her gün bu oyun için yeni planlar yapıyor, yeni bir etkinlikler yapıyor. Ama yine de Benim için oyun aynı oldu. Neden? Çünkü sürekli aynı etkinlikler oluyor. Göreceksiniz. Bu oyun için ne sorunuz varsa sorun. Size videosunu çekip anlatıp göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.